Bazen sana çok özeniyorum valla. Yıllarca böyle bir evde oturacağını hayal ettin durdun. Sonunda da ne yaptın ne ettin oturdun başka şeye. Sırada ne var? Konak mı? Senin canın bir şey mi sıkıldı?
Halise Hanım testiye tutturdu. Bebek Yahya'dan mı değil mi diye.
Yuh ama ne hakkı var böyle bir şeye?
Ya ben de gidip aşağı yukarı aynı şeyleri söyledim zaten. Ama ne yapmış ne etmiş arkamdan Yahya'yı ikna etmiş. Uf, hayır şimdi yapmam desem, üstelesem biliyorum durmayacak. Yani yaptırana kadar uğraşacak.
Kadın hakikaten efe kadın desene. Aman canım huyuna git ne olacak? E köprüyü geçene kadar biliyorsun işte. Hem çıkacak sonuç belli değil mi zaten? E bebek Yahya'dan sonuçta. Senin hayatında başka kimse olmadı ki. Değil mi?
Keşke bu kadar içmeseydim ya.
Olur mu öyle şey? Eski dostuz biz. Hem ben seni hiç unutmadım.
Ee, ben eve gitsem iyi olacak. Belki Yahya gelebilir.
Senin eve gidecek halin yok. Yahya'nın geleceği de. Seni çok özledim Dudu. Senden başkasıyla evlendiğim için çok pişmanım. Keşke üniversiteden sonra Denizli'de kalsaydın. Keşke ben senin peşini hiç bırakmasaydım.
Yahya'dan tabii Ela. Başka kimden olacak?
Tamam canım bir şey demedim kızıma hemen.